Webrazzi'den merhaba. Antalya'dayız. Antalya'da Türk Telekom'un bir etkinliği var. Şu anda oradayız. Yanımda da Türk Telekom İş Birimi C E O'su Mehmet Ali Akarca var. Kendisiyle konuşacağız. Konumuz da Türk Telekom'un önümüzdeki dönemki yeni vizyonu, yeni logosu, yeni kurumsal yapısı. Çünkü avea, T T net ve Tigo gibi büyük markalar artık Türk Telekom adı altında faaliyet gösterecekler.
Doğru.
Neden böyle bir şey yaptınız? Onunla başlayalım. Ondan sonra diğer görüşlerinizi de alacağım.
Tabii. Ee, esasında bizim ana e, ve ana motivasyonumuz ve temel e, bu konudaki çalışmamızın sebebi iki yıllık bir döneme e, denk geliyor. E, uzunca bir dönemdir artık müşterilerimiz tek bir noktadan, tek bir yerden e, bu converge dediğimiz bütünleşik çözümleri almak istiyorlar. E, şöyle bir örnek verebilirim size. Bugün e, bir online e, ödeme sistemine ihtiyacınız olabilir. Bu online ödeme sistemini bugün mobil çözüm olarak da alabilirsiniz. Sabit bir e, I S P'den, e, T T net gibi hizmet sağlayan bir firmadan alabilirsiniz. Türk Telekom gibi bir yapıdan alabilirsiniz. Sonuç itibariyle çok çeşitli alanlardan bu hizmetleri almak mümkün. Aynı zamanda müşterilerimizin, yani şirketler özelinde baktığımız zaman biz bugün Türkiye'de yaklaşık bir milyon KOBİ'ye e, hizmet sunuyoruz. Aynı zamanda Türkiye'nin en büyük holdinglerine, en büyük şirketlerine, Capital beş yüzün beş yüzüne, Fortune beş yüzün beş yüzüne hizmet sunan bir yapımız var. E, firmaların e, genel bir tek noktadan bu ihtiyaçları adresleme konusunda bir talebi var. E, hayat da zaten bu yöne doğru gidiyor. Yani siz firmanıza, şirketinize bütünleşik tek bir noktadan hizmet almak istiyorsunuz. E, bugün yaptığımız çalışma da esasında e, kurumlarımıza e, ister internet ortamından, web üzerinden, ister çağrı merkezinden, ister e, kendisiyle atanmış olan müşteri hizmetleri e, tarafındaki temsilcimizden veya satış temsilcimizden e, veya bizim dükkanlarımıza veya ofislerimize geldiği zaman e, tek noktadan esnafların, KOBİ'lerin e, tüm ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri. Çünkü bu ihtiyaçlar e, sadece sabit dünyayla alakalı değil. Yani sabit dünyayla da alakalı, mobil dünyayla da alakalı. Siz bugün e, bir işletme açıyorsanız o işletmenin e, sabit tarafta bir internet ihtiyacı var. Bir iş telefonuna ihtiyacınız var. Kartvizitinize yazdığınız, herkesle paylaşabildiğiniz e, bir faks numarasına belki ihtiyacınız var. Bir e-mail alanına ihtiyacınız var. Aynı zamanda belki bir depolama alanına ihtiyacınız var.
Aynı zamanda mobil çözümlere ihtiyacınız var. M iki M çözümü olabilir. E, kendi çalışanlarınıza verdiğiniz e, bir cep telefonu olabilir. Hı hı. Veya bir S M S e, pazarlama kampanyası çözümü olabilir. Sonuçta tüm bu çözümleri bir yerden almanız gerekiyor. E, bunlar ayrı ayrı yerlerden e, temin etmek e, her zaman için şirketler açısından daha uzun bir süreç. Ve e, şirketlerin hayatını kolaylaştıran bir durum değil. Dolayısıyla bizim amacımız, ilk ana temel amacımız e, beraber teknoloji ortağı diye e, gördüğümüz e, Türkiye'deki tüm işletmelerin daha hızlı hareket edebildikleri, tek bir noktadan hizmet alabildikleri bir yapıya geçmek.
Hı hı. Evet. Yani artık e, bireysel veya kurumsal kullanıcılar Türk Telekom'un tüm hizmetlerini, şu anda eskiden Türk Telekom grubu dediğimiz yapı içindeki evet.
Hı.
tüm hizmetleri tek marka altında, tek çatıda, tek, e, tek noktada alabilecekler ve çok daha pratik hale gelecek, kolay hale gelecek.
Tek bir noktadan alacak. Doğru. Doğru.
E, önümüzde e, dört nokta beş G gibi bir süreç var. Fiberin yükseleceği bir e, süreç öngörülüyor yine sizin tarafınızdan. E, tam bu dönemde Türk Telekom'un bu alt markaları e, marka olarak e, devre dışı bırakıp Türk Telekom markasıyla yürüyecek olması bu böyle sıcak bir süreçte acaba riskli bir hareket olabilir mi? Çünkü ciddi bir emek harcamanız gerekecek sanki. Türk Telekom çok bilinen bir marka olsa da Avea ve T T Net gibi T V gibi markaların e, kapsadığını anlatmak ayrı bir süreç.
Doğru. Bizim yaptığımız çalışmalarda e, burada büyük bir risk olacağını öngörmüyoruz açıkçası. E, bu bizim iki yıldır e, planladığımız, e, çalışmalarını yaptığımız, sahada e, çok uzun bir süre testlerini yaptığımız, müşterilerimizle konuştuğumuz, gerek bireysel gerek kurumsal e, müşterilerle test ettiğimiz ve onların geri bildirimleri sonucunda e, geldiğimiz bir nokta. E, bundan sonraki aşamada da e, Türk Telekom'un seksen bir ildeki operasyonuyla, biz otuz dört bin kişilik bir aileyiz baktığınız zaman Türk Telekom grubu olarak. E, bu grubun e, çalışanlarıyla beraber e, tüm e, bu alanları rahatlıkla üstesinden geleceğini düşünüyoruz.
Evet. Peki e, son olarak yeni logo ile ilgili sizin düşüncenizi alayım. Ben beğendim kişisel olarak. E, logo gerçekten de sizin bahsettiğiniz gibi Türkiye'nin renkliliğini de yansıtıyor.
Teşekkür ederiz.
E, ve şey çok da estetik görünüyor. Sizin kişisel görüşünüz ne logo ile ilgili?
Ee, bizim tabii çocuğumuz gibi yani e, baktığınız zaman yani e, çok ciddi bir ekip çalıştı açıkçası bu konuda.
Uzun süredir uğraşıyorsunuz zaten onunla.
E, ben e, tüm e- emeğe geçen yani iş arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çok uzun zamandır çalışmalar yapıldı. Testler yapıldı, çeşitli logolar test edildi. E, bu logo üzerinde e, son e, işte dokunuşlar yapıldı. E, hem dinamizmi gösteren hem e, üç markanın e, üçgenin birleştirdiği e, ve aynı zamanda bundan sonra da farklı bir dünyaları açacak olan güzel bir marka olduğunu e, düşünüyorum. Ama tabii Yani kunduza yavrusu güzel gözükürmüş. Bizim için tabii e, kendi bebeğimiz.
Evet.
Dolayısıyla e, yani tüketici ne diyecek tabii o esas önemli test olacak ama ben genel olarak e, iyi karşılanacağını ve çok başarılı olacağını düşünüyorum.
Tüketici ne diyecek bakalım, değil mi? Nasıl? Tepkisi nasıl olacak? Ee, hayırlı olsun diyelim. Tebrikler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.